Selam arkadaşlar. Dün akşam oyunun yapımcısı Jonathan ile bir tane podcast vardı ve bu podcast'te bayağı bir soru cevap yaptılar. Burada tabii normal canlı yayında olmayan şeyleri de özellikle sormuşlar veya bazı şeylerin ayrıntısı daha iyi belli olmuş. Burada şimdi ben size kısaca neler var neler yok bunların hepsini özetleyeceğim. Bu podcast'in tamamını izlemek istiyorsanız ben aşağıya linkini koyacağım. Oradan hepsini izleyebilirsiniz. Şimdi ben burada özet kısmına başlıyorum. Burada öncelikle ilk kısımda Ascendancy nasıl olacak diye sordular. Yani Ascendancy parti şeklinde yapabiliyor muyuz veya tek tek herkesin yapması lazım diye mi sordular. Parti şeklinde yapabiliyormuşuz. Yani 6 kişi toplanıp işte o ilk baştaki Sanctum kısmını yapıp en sonunda herkes Ascendancy'yi alabilecekmiş. Bu Ascendancy dediğimizde alt class seçme muhabbeti bu arada. Her karakterin iki tane alt class'ı var. Bu alt class seçme olayı. Ve bu Ascendancy şu şekilde olacakmış. Oyunda ilk başta Sanctum'la karşılaştığınız mesela Act 2'de geliyor bu Sanctum. Yaptınız, 2 puan verecekmiş. Sonra tekrar 2 puan almak istiyorsanız Sanctum'un üst versiyonunu bulmanız lazımmış. Coinlerle giriliyor o Sanctum'a ve bu coinlerin de gittikçe leveli artıyormuş ve level üstte de yazıyormuş. Yani bir tane kat olur, iki tane kat olur diye kat sayısı yazıyormuş. Bu kat sayısı arttıkça da alacağınız puan artıyor. Yani ilk kata girdiğinizde 2 puan alıyorsunuz ve ilk katı sonra yapsanız tekrar puan vermiyor. Bu sefer ikinci katı kesmeniz lazım. İşte sonra üçüncü katı kesmeniz lazım ve dördüncü katta artık endgame'de oluyormuş. Hikaye kısmında sadece 3 Ascendancy yapabiliyormuşuz. En son dördüncüyü de endgame'de yapıyormuşuz. Bu şekilde toplam 4 tane farklı yapıp 8 puan alıyormuşuz Ascendancy için. Ve aynı şekilde Ultimatum için de geçerli. Başta Ultimatum'da sadece bir tane boss geliyormuş. Sonra işte 2 boss, 3 boss, en sonunda bir de endgame'de asıl boss'u varmış. Onu kestiğinizde bu 4 Ascendancy puanını alıyormuşuz. Ha yine seçebiliyormuşuz bu arada. İsterseniz Ultimatum yapın, isterseniz Sanctum yapın ama ilerlemesi bu şekilde oluyormuş ve partiyle de yapabiliyormuşsunuz bu Ascendancy olayını. Sonra burada şunu sordular. Rarity ne işe yarayacak diye Path of Exile 2'de. Normalde Rarity şu işe yarıyor. Yere bir normal item düşeceğinde onu Magic'e çeviriyor. Magic düşeceğinde işte Rare'e, Rare düşeceğinde Unique'e çeviriyor. Yani daha kaliteli itemler bulmanızı sağlıyor Rarity statı. Path of Exile 2'de ekstra şunları da yapacakmış. Currency'lerin kalitesini de arttıracakmış. Yani mesela daha nadir currency'lerin düşme şansını arttıracakmış karakterinizde Rarity varsa. Veya yere bir item düştü. O itemde daha iyi modlar olmasını, işte yüksek tier modlar olma şansını arttıracakmış. Yani Rarity bayağı önemli olacak gibi duruyor şu an Path of Exile 2'de. Hem daha iyi itemler hem daha iyi currency bulmak için karakterlerde Rarity almak gerekecek gibi veya Rarity alınca etkisini hissedeceğiz gibi duruyor. Burada ekleyecekleri ilk karakterler Druid ve Huntress olacakmış ki zaten onları bayağı göstermişlerdi. Her şey hazırdır onların büyük ihtimal. Sadece belki Ascendancy'leri falan tam hazır değildir. İlk eklenecek karakterler bunlar olacakmış. Hatta bir ne zaman ekleneceğini söylenmedi ama ilk bunlar gelecekmiş. Druid'in 3 tane dönüşme formu olacakmış. Onlar da hazır olduğunda paylaşacaklarmış. Burada birisi Blight'ı sordu. Hani Blight'ı eklemeyi düşünüyor musunuz diye. Blight seven biriydi galiba. Bu da şöyle söyledi. Yani Path of Exile 1'deki ligleri eklemek bazılarını kolay, bazılarını zormuş ve bazılarında çok gerek yokmuş yani Path of Exile 2'ye eklemeye. Burada Blight eklemesi kolay bir mekanikmiş. Yani çat diye Blight'ı koyabilirlermiş Path of Exile 2'ye. Ama burada ayarlama yapmaları gerekiyormuş. Çünkü oil'i falan değiştirdiler. Oil'ler şu an Delirium'dan düşüyor. Yani kendi özel olayı yok şu an bir Blight'ın. Hem o kendi özel olayını yapmaları lazımmış. Hem de biraz daha optimizasyonu falan düzeltmeleri lazımmış. Yani Blight biraz optimizasyon sıkıntısı bir olay. Onları yaptıktan sonra ekleyebilirlermiş. Yani burada eklemesi kolay ama ne zaman ekleriz bilmiyoruz diye burada böyle cevap verdi. Burada şunu söyledi. Early Access'teki karakterlere ne olacak? Yani erken erişimdeki karakterler erken erişim bitince ne olacak? Bu karakterler her zaman erken erişim karakteri olarak kalacakmış. Yani erken erişim server olduğunu düşünün bir tane. Karakteriniz her zaman orada kalacak. Hiçbir zaman sıfırlanmayacak, silinmeyecek. Her zaman oynamaya devam edebileceksiniz. Tek sıkıntısı işte erken erişim bittikten sonra başladığında oyun herkes orada Baştan başlayacak. Yeni bir serverda başlayacak. Ve sizin o server'a gelen özellikler erken erişim serverına gelmeyecek. O da aklınızda bulunsun. Ya genelde eski karakterler o kadar önemli değil. Yani oynama vakti az olanlar için bu genelde önemlidir. Oynama vakti az olanlar için bu karakterleri ömür boyu oynayabileceksiniz. Ha zaten normal bir oyuncu için bu karakterleri sıfırlaması veya işte baştan başlamak çok önemli bir olay değil. Bu zaten sürekli yapacağımız bir olay. Burada şimdi birkaç tane skill'den bahsettiler. Bu skill'ler hani çok popüler skill'ler. Bunlar ne zaman gelecek veya var mı yok mu bunun hakkında konuştular. Şimdi Righteous Fire varmış ama Early Access'te başında olmayacakmış. İşte karakterlerin bir tanesi eklendiğinde Righteous Fire ekleyeceklermiş. Büyük ihtimal Templar karakteriyle birlikte gelecektir. Cyclone aynı şekilde varmış ama Early Access'in başında yokmuş. Bir karakterle gelecekmiş, büyük ihtimal Duelist tarzı veya Sword karakteri eklediğinde onu da ekleyeceklerdir. Spell Totemler aynı şekilde sonradan gelecekmiş. Spectre'ler başta yokmuş, sonradan gelecekmiş. Aynı şekilde Golemler başlangıçta yokmuş ve Animate Guardian başlangıçta yokmuş. Bunlar sonradan eklenecekmiş zamanı geldiğinde. Bu skill'lerden birini seviyorsanız bunlar Early Access'in başında olmayacakmış. Burada bir de şunu söyledi skill'ler hakkında. İtemlerden gelen özel skill'ler veya Ascendancy'den gelen, skill ağacından gelen özel skill'lere support gemleri bağlayabilecekmişiz. Burada zaten oyunun başında aldığınız her silahın özel bir skill'i var. Bunları support gem'e bağlayabiliyorduk. Bunu göstermişlerdi. İtemlerden gelenlere ve Ascendancy'den gelenlere de bağlayabilecekmişiz. Bu da tabii çok iyi olmuş. Genelde çünkü o skill'ler güçlü skill'ler oluyor veya support gem bağlamazsanız çok kötü hissettiriyordu. Burada onu bayağı güzel çözmüşler. Hepsine support gem ekleyebilecekmişiz. Sonra yine skill'lerle alakalı gemlerde quality varmış ama çok göstermemişler. Bu quality biraz daha endgame olayıymış. Hikaye kısmında yaptığınız bir şey değilmiş. Endgame'e geçtiğinizde, yani bu map'ler kısmına geldiğinizde bunun için currency düşecekmiş. Büyük ihtimal Path of Exile 1'deki Gem Cutter Prism olacaktır. Orada isim de söyledi zaten, Gem Cutter Prism diye örnek verdi. Onu yine gemlere basıp quality'sini arttıracakmışız. Sadece endgame'de yaptığımız bir olaymış ve bu her yerden düşen bir şeymiş. Yani böyle bir mekaniğe özel bir olay değil. Direkt oyundaki genel bir dropmuş. Yine skill'lerimize quality basabilecekmişiz. Ve endgame kısmında şunu da söylediler. Bu map'ini görmüşsünüzdür. Atlas map'i var ve bu sınırsıza kadar gidiyor. Ve map'te ölürseniz map direkt kapanıyor bu arada. Map'te bir kere ölüm hakkınız var. Map'te öldüğünüz anda map bitiyor. Başka yere gitmeniz lazım. Başka yerden dolaşmanız gerekiyor. Burada şunu da söylediler. Eğer gidecek yeriniz kalmazsa, yani 4 tane seçenek var. 4'ünde öldünüz. Gidecek yer kalmadı. Ne olacak? Map sıfırlanacakmış. Yani o haritanız komple sıfırlanıp yeni bir harita açılacakmış. Oradan devam edecekmişsiniz. Böyle işte öldükçe öldükçe yenisi açılacak şekilde ilerleyecekmişsiniz. Yani hiç böyle şey olmayacak. Yani tıkanma olmayacakmış. Ama burada şunu söyledi. Endgame boss'una karşılaşırsanız maplerde onun etrafındaki boss'ları kesmeniz gerekiyor. Ve o boss'lara ölürseniz o map'e bir daha giremiyorsunuz. Oralara dikkatli olun, ölmeyin dedi. Eğer ölürseniz endgame boss'una giremezseniz tekrar bulmanız gerekir o endgame boss'unu dedi. O yüzden de bu boss'lu maplere dikkat edin, ölmeyeceğinize emin olun diye bunu söyledi. Burada ekstra şunu da söyledi. Map'te şimdi bölgeler var. İşte bazısı çöl bölgesi, bazısı orman, dağlık alan, işte böyle sulak alan diye bölgeler var. Bu bölgeler baya baya etkiliyormuş bu arada. İşte bölgelere özel droplar varmış. Şimdi özel map'ler var. Sadece belli bölgelerde geliyormuş veya belli iki bölgenin birleşiminde geliyormuş. Burada mesela sahille orman birleştiğinde bu XP veren özel map geliyormuş. Böyle böyle bunların birleşimleri falan önemliymiş. Ve bu arada herkesin map'i farklıymış. Yani herkese rastgele farklı bir map geliyormuş. Ve ekstra da şunu söyledi. Maplerde şimdi bir kere ölme hakkınız olduğu için maplerdeki loot da iyiymiş. Yani mesela iyi bir yer buldun. Normalde sürekli farmlarsın değil mi orayı? Burada sürekli farmlama şansı olmadığı için de maplerdeki dropları güzelce iyi yapmaya çalışmışlar.
Sonra burada şundan bahsetti. Path of Exile 2'de şunu görmüşsünüzdür. Bir tane binek hayvan vardı. Bunu bir canlı yayında göstermişlerdi böyle 5 dakikalık bir kısımda. Bu binek hayvan şöyleymiş. Direkt ekstra kozmetik gibi düşünebilirsiniz. Yani ekstra bir avantajı yokmuş. Her zaman yürümekten daha kötüymüş. Sadece böyle kozmetik olarak eklemişler. Herkes kullanabiliyormuş bu arada. Nasıl elde edildiğini söylemedi. Yani büyük ihtimal hikayede bir yerden mi geliyor, item mi falan o şekilde söylemedi. Ama herkes kullanabiliyormuş. Sadece şöyle bir avantajı varmış. Eğer bow kullanıyorsanız, yani elinizde ok ve yay kullanıyorsanız o zaman binek üzerinde sıkabiliyormuşsunuz bunu. Onun dışında başka skill kullanamıyormuşsunuz ve yine ekstra bir avantajı yok. Yine aynı şekilde oluyor yani normal karakterin yürümesine göre. Sadece ekstra seçenek olarak eklemişler. Büyük ihtimalle bunun petini falan satacaklardır. Yani kozmetiğini falan satacaklardır. O yüzden eklemişlerdir oyuna. Burada Crafting Bench'i kaldırmışlar. Path of Exile 2'de Crafting Bench diye bir şey şimdilik yokmuş. Sonradan belki endgame'de ekleyebilirlermiş. Ki zaten Crafting Bench'in sıkıntısını çözmüşler. Adamlar soket eklemişler itemlere. İteme soketle birlikte aslında mod ekliyorsun. Yani aslında Crafting Bench'in yaptığını yapıyorsun. Ve daha iyisini yapıyorsun. Çünkü itemdeki 6 mod yine var. Üstüne bir de ekstra mod ekliyorsun. Bu şekilde Crafting Bench sıkıntısını çözmüşler. Crafting Bench ileride yine ekleyebilirlermiş böyle endgame'de bir şekilde ama şimdilik Crafting Bench olmayacakmış. Onun sıkıntısını çözmüşler. Burada zamanı durdurma skillini göstermişlerdi bir tane. Zamanı durdurma skill'i oyuncuları durdurmuyormuş. Yani iki kişi oynuyorsunuz, yanındaki arkadaşınızı durduramıyorsunuz. Sadece canavarlar durduruyormuş. Ve bu zamanı durdurmayı ard arda yapabiliyormuşsunuz. Yani ikiniz aynı karakter oynuyorsunuz, Chronomancer. Sen durdurdun, sonra diğeri durdurdu. O şekilde yapılabiliyormuş. Yani böyle 5-6 kişi alıp sürekli durdurabilecekmişiz. Onu da burada söylediler. Maplerde bazı modları kaldırmışlar ve burada özellikle Reflect modunu söyledi. Maplerde Reflect modu yokmuş. Reflect modunu bilmiyorsanız şu şekilde oluyor. Bunun elemental ve fiziksel hali var. Siz mesela elemental skill kullanıyorsunuz. Map'te canavara vurduğunuzda vurduğunuz damage'in birazını size geri yansıtıyor ve direkt kendinize tek atıyorsunuz bu arada. Çok az bir seviye olsa bile direkt kendinize tek atıyorsunuz Path of Exile 1'de. Bunu komple kaldırmışlar. Path of Exile 2'de Reflect diye bir şey yokmuş. Ama şunu da söyledi bu arada. Maplerde en fazla 3 tane kötü mod olabiliyormuş. O yüzden de kötü modlar biraz daha hissedilirmiş. Burada onu da söyledi yani. Kötü mod az olacağı için daha hissedilir yapmışlar. Ve burada son olarak da skill ağacında başladığınız karaktere göre başlangıç puanları değişiyormuş. Yani şöyle düşünün. Skill ağacında Witch ile Sorcerer aynı yerden başlıyor. Şimdi Witch minyon oynamak istiyor. Sorcerer işte Elemental Spell Damage oynamak istiyor. Başlangıçtaki ilk baştaki bu 4-5 tane puanı ona göre değişecekmiş. Mesela Witch başladığınızda başta minyon damage, minyon life puanları olacakmış. Sorcerer başladığınızda spell damage, elemental damage, mana o tarz puanlar olacakmış. Ha, bu bence iyi bir şey ama kötü olduğu yerlerde olabilir bunu. Mesela ben Sorcerer'da minyon oynamak istiyorum. Yani sonuçta herkes her şeyi oynayabiliyor. Benim Sorcerer'da minyonlar çok güzel oluyor. Mesela bir build yaptım. Onu yapacağım. Sorcerer'ın başında minyon damage puanı yok. Bu belki öyle yerlerde kötü olabilir ama bu çok niş bir olay. Yani oyunun %95'lik kısmı için bu iyi bir şey. %5'lik bir kısmı için kötü bir şey. Zaten dediğim gibi sadece başlangıçtaki 4-5 puan için geçerli bu. Diğer geriye kalan bütün skill ağacı herkes de aynı. İşte yeni karakterler eklediklerinde de bu şekilde olacakmış. Yani 6 tane başlangıç yeri var. Yeni karakter geldiğinde başka bir class'a aynı yerden başlayacakmış ve başladığı class'a göre puanlar değişecekmiş. Bu arada bir de üçüncü bir seçenek de olacakmış. Mesela sen ne Witch'sin ne Sorcerer'sın, yani sen Monk oynuyorsun. Sen Monk oynadığın için O Witch ve Sorcerer'ın başlangıç yerindeki puanlar farklı olacak. Skill sen diyelim ki oradaki puanları alacaksın. Yani oraya gittin. O başlangıçtaki puanları da alabilecekmişsin. Orada farklı puanlar olacakmış. Burada öyle bir ayarlama yapmış. Bu şu an aldıkları iyi bir şey. Yani kötü bir şey değil. Sadece dediğim gibi böyle ekstra bir şeyler yapmak istiyorsan, böyle farklı bir build yapmak istiyorsan belki orada kötü yanları olabilir. Ve bu podcast yaklaşık 2 saat sürdü ve benim genel olarak dikkat ettiğim şeyler bunlardı. Yani önemli anlattıkları şeyler bunlardı. Burada çok fazla daha ayrıntılı konuştukları şeyleri var veya benim burada özetlediğim şeyleri ayrıntılı ayrıntılı bayağı uzun uzun konuşuyorlar. Onları tamamını izlemek istiyorsanız aşağıda dediğim gibi podcast'in linki var. Oradan arkada açıp dinleyebilirsiniz. Ve bu podcast'lerden daha olacak bu arada. 2-3 tane de yapacaklarmış böyle content creator'larla. Bu ne oldukça da yeni bilgiler geldikçe de ben bu şekilde özet videolar yaparım. Siz burada yeni bilgiler hakkında ne düşünüyorsunuz? Onları yorumlara yazabilirsiniz. İşte burada Cyclone yokmuş, Rush Fire yokmuş oyunun başında. O build'leri seviyorsanız yani biraz beklemeniz gerekecek. Veya işte bu Atlas'ta gidecek yer kalmayınca otomatik resetlemesi falan güzel haber. Bu yeni haberler hakkında ne düşünüyorsunuz? Onları yorumlara yazabilirsiniz. Orada birlikte tartışabiliriz. Veya oyun hakkında sorularınız varsa onları sorabilirsiniz. Benim şimdilik anlatacaklarım bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.